Uygulandığı bir okulda bulunduğumuz için <clears throat> başörtüsüyle e, sınava girmemiz engellenmek istendi. Ya sınıfı terk et. İkisini de yapmazsan şayet burada bir tartışma çıkıyordu. Bizim sınıfımızda olan olay da buydu. Terk et e, söylemine muhatap oldum. Sonrasında da zaten sınıfa kameralarla birlikte polislerin e, dalışı var. O an tabii refleks olarak çok korktuğum için e, sınıfın içerisinde koşarak hemen cama tırmandım. Baktım ki aşağıda da zaten polis kaynıyordu. O arada beni yakaladılar ve gözaltına aldılar. altı aydan iki yıla kadar eğitim öğretimi engellemek e, suçlamasıyla hakkımda dava açıldı. En sonunda ta ki arkadaşlarım beni e, bir karakolun eksi ikinci katından çığlıklarımı duydukları için hani karakol karakol geziyorlar. E, ne yargılanma sürecim başlıyor. Tam bir buçuk iki yıla yakın süre ben e, sadece sınıfta başörtüsüyle bulunduğum gerekçesiyle neredeyse her hafta hakim karşısına çıkarıldım. E, ben yirmi sekiz yıl önce, tabii ki uzun bir süre olmuş ama bizim için çok yakın. Çünkü e, yaşadığımız şeyler o kadar e, hafızamıza kazındı ki daha dün gibi hatırlıyorum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin kampüsündeydi benim okulum. Sağlık Hizmetleri ikinci sınıfta öğrenciydim. Ve final sınavı esnasında başörtülü olduğum için e, sınav kağıdı vermeme noktasında ısrarcı olan hocamız sınıfı terk etmediğim için gerekçesiyle e, polisleri çağırmıştı ve ben sınıftan yaka paça gözaltına alındım. Kameralar da beraberinde gelmiş çünkü diğer arkadaşlarımız da o esnada e, okullarına giremedikleri için oturma eylemi yapıyorlardı. E, gözaltına alındıktan sonra sorgulandım, terörle mücadeleye götürüldüm. Israrla niçin başörtümü açmadığım, niçin e, okula gelmekte ısrar ettiğim e, sorul, soruldu, sorgulandım ve sekiz saat boyunca da e, bir karakolun eksi ikinci katında bir hücreye kilitlendim. E, o esnada sürekli gürültü yaptığım için e, en arkadaşlarım da beni karakol karakol arayarak çok şükür ki o sesimin duyulmasından sebep orada beni bulabildiler ve ben nöbetçi savcılığa çıkartılarak eğitim öğretimi engellemek suçundan e, hakkımda açılan dava görülmeye başlandı ve e, yaklaşık bir buçuk iki yıla yakın sürdü bu dava. Neredeyse her hafta hakim karşısına çıkıp bu niçin sınıfta başörtüsüyle bulunduğumun hesabını vermek durumundaydım. E, bu esnada tabii yani o mahkemeler e, basın tarafından takip ediliyordu. Hepsi haberlerde yer alıyordu. İşte sürekli verilen başlıklar şöyleydi. Çarşafa benzer kıyafetini çıkartmadı. E, başörtüsünde ısrarcı oldu. altı aydan iki yıla kadar hapis isteniyor ama o hala e, vazgeçmiyor.
E, ve bana e, yapılan o resmi olmayan gözaltılarda da hani karşılığında ne istiyorsun, yeter ki başörtünü açarak git, beraat edeceksin. Yoksa sen e, kesinlikle bu dava hapis cezasıyla sonuçlanacak deniliyordu. Ve nitekim öyle oldu. Son duruşmamda son sözlerim soruldu ve e, altı ay hapis cezasıyla e, sonuçlandı bu dava. Tabii o esnada e, ben e, evlenmiştim. E, sonrasında işte bir hamilelik e, söz konusuyken tekrar böyle haksız yere bir gözaltı yaşadım. Ve onda da e, ikiz bebeklerimden e, birisi e, karnımda öldü. Maalesef ki birini canlı, diğerini ölü şekilde dört buçuk ay e, bir e, süreç yaşadım. E, bu yani geriye dönüp baktığımda hani bunun, bu benim hikayemdeki e, acılar, anılar, e, ders çıkartmamız gereken noktalar. Ama tabii ki binlerce kadın başörtüsü yasağından dolayı mağduriyet yaşadı. Eğitimlerini tamamlayamadılar, e, çalışma hayatlarından mahrum kaldılar ve şu çok önemli, başörtüsü yasağı e, onlarca yıl sürdü. E, sanırım on iki yıl kadar sürdü ve e, bu esnada artık birçok kadının iş hayatına dönebilmesi, on iki yıl sonra <laughs> yani o gün düşünün yirmi beş yaşındaysa otuz, otuz yedi yaşında artık çalışma hayatına adapte olması, bir yerlerden başlaması çok zordu. Ve buna mukabil sadece başörtüsü yasağının kalkmış olması, bu yasaktan dolayı mağdur olan kişilerin sevinç, sevincine sebep olamadı. Çünkü o sizin hayatınızda kayıp yıllar var. Sizin hayatınızda artık o yasaktan dolayı gördüğünüz zararların izleri var ve e, hayatınızda hiçbir şey yokmuş gibi devam edemiyorsunuz. Ama e, bir diğer taraftan bu yasağı uygulayanlar, bu yasağı savunanlar, bu yasağı gerekçelendirenler, çünkü bu yirmi sekiz Şubat döneminde o kadar önemsendi ki, yani medya ayağı sürekli başörtüsünün niçin yasaklanması gerektiğini, hatta bir dönem oldu, e, hatırlayanlar mutlaka bilir, e, sokaklar da aslında kamuya ait alan denmeye başlanmıştı. Yani e, eğer ki e, <laughs> Cumhurbaşkanımız bir şekilde müdahale etmeseydi, e, o dönem siyasi dengeler değişmeseydi, ben inanıyorum ki başörtüsü sokaklarda dahi yasaklanacaktı. Çünkü onların istediği şey buydu. Zaten bizden de sadece başörtümüzü açmamız noktasında bir talepleri yoktu. Asıl talepleri bunun Kur'an-ı Kerim'de bir ayet olmadığını, bunu bizim yanlış anladığımızı, yani bir şekilde ben o dönem hep düşünürdüm. Derdim ki yani hedefleri aslında bu inancı çalmak, yani bu inancı yok etmek. O yüzden de e, o dönemin ilahiyatçıları, bazı ilahiyatçıları bu minval üzere açıklamalar yapıyordu.
Hatta ben çok iyi hatırlıyorum, Yaşar Nuri Öztürk başörtüsünün tesettürün rahibi kıyafeti olduğunu dahi söylemişti. Yani çok zor bir süreçten geçtik. Hem Türkiye'nin insan hakları ihlalleri noktasında hani prestijini çok olumsuz etkileyen bir dönemdi. Hem biz öğrencilerin ya da çalışma hayatındaki kadınların yaşadığı sıkıntılar bir ömür bizlerde iz bıraktı. Buna mukabil tabii ki bir hani üzücü boyutu da şu, doğduğunuz, büyüdüğünüz ve vatanım diye benimsediğiniz yerde bunun, bu yasağın devlet eliyle uygulanmış olması. Dolayısıyla ben e, tüm başörtüsü yasağından etkilenen kadınlar gibi muhakkak bizlere bir iade itibar yapılmasını e, talep ediyorum. Özellikle bu konuda e, titizlikle çalışılmasını gerek, e, çalışılması gerektiğine inanıyorum. Nasıl ki yanlışlıkla yargılanan işte ya da ceza alan işte Ergenekon, Kumpas davalarından kişilere haklarının tazmini sağlandı. Başörtülü e, kadınlar için de o dönemde zarar görenler için de devletimizin gerçekten somut adımlar atması gerektiğini düşünüyorum. Yani bunun telafisi sadece başörtüsü yasağının on iki yıl sonra kaldırılmış olması e, olamaz, olmamalı. yirmi sekiz Şubat e, döneminin cuntacı ruhunun Türkiye'den temizlenmiş olma ihtimalini e, düşünemiyorum, düşünmüyorum. Kaldı ki gördüğümüz somut veriler de bunu gösteriyor. TÜSİAD'ın işte başkanının yaptığı açıklamalar olsun, ondan sonra e, askeriyede işte o çekilen kılıçlar olsun. Biz buradayız, e, biz pusudayız mesajı veriyorlar maalesef ki. E, zaten çok yakın bir dönemde on beş Temmuz darbe girişimini gördük. Yani bir kitle var Türkiye'de ve iktidar, e, siyasi e, iktidar kimde olursa olsun onlar kendilerini siyaset üstü bir makamda görüp ona da e, yön vermeye çalışıyor. Dolayısıyla millet olarak e, bu e, kitleye karşı çok dikkatli olmalıyız, uyanık olmalıyız ve e, acizane bu e, yani sadece başörtüsü yasağı üzerinden söylemek belki doğru değil ama hani haksızlıkları, insan hakları ihlallerini destekleyen ve buna dair çaba sarf etmiş, buna dair örneğin haberler yapmış, e, mizansen işte böyle kurgu haberlerle bu yasağı destekle, destekleyen e, kişilere de bir hesap sorulmalıydı. Yani en az onlar da bizim kadar bir hakim karşısına çıkıp e, sen bu yasağın Neden destekledin ya da işte bu öğrenciler e, okula girebilirlerken sen hani neden buna mani oldun şeklinde bir hesap sorulmalıydı. Çünkü ben onların e, bu cesaretini, yani Türkiye'de hala böyle bir darbe yapabiliriz, tekrar biz e, eski günlere dönebiliriz, hani eski Türkiye özlemiyle yanıp tutuşan bir güruh var ve bunu ifade ediyorlar. Bunun da en temelde sebebinin e, yaptıkları o e, kötülüklerden, işledikleri suçlardan dolayı herhangi bir cezai müeyyideye e, uğramamış olmaları olarak görüyorum. Yani siz hiç duydunuz mu başörtüsü yasaklarından dolayı e, ceza almış? Mesela benim e, hocam sınıfa polisleri çağırdı. Eğitim öğretimimi engellediği halde engelleyen kişi olarak beni gösterdi, ifade verdi ve ben buna mukabil iki yıl yargılandım. Ama onun hayatında değişen hiçbir şey olmadı. Hep böyle gitti yani. Kesinlikle, çünkü ilk aldığım hapis cezasından sonra benim devam eden iki mahkemem daha vardı. E, hamileyken gözaltına alınıyorum, yargılanıyorum. E, diğer e, bir mahkeme daha açılıyor üzerine ve sürekli tehdit ediliyorum. Bundan dolayı ben yurt dışına çıkmak zorunda kaldım ve ilk dört buçuk yıl ben Türkiye'ye hiç giremedim. Yani bunu yaşamayan bir insanın anlayabilmesi mümkün değil. Gerçekten çok e, zor bir dönemdi. Herkes için hani farklı mağduriyetlere yol açmış bir dönem. Dediğim gibi burada e, bunun karşılığı sadece yıllar sonra kalkmış bir başörtüsü, hani verilmiş bir başörtüsü özgürlüğü olmamalı diye düşünüyorum. Artık e, daha farklı, daha somut adımlar atılmalı. Özellikle ben başörtülü e, arkadaşlarımda, kadınlarda, toplumda gözlemlediğim bir durum var. O da şu: tekrar bu yasaklar gelir mi? Dolayısıyla yasal düzenlemelerin yapılarak başörtüsü özgürlüğü, inanç özgürlüğünün daha ciddi e, teminat altına alınması beklentisi de var toplumda. Bunu da e, hem kendi adıma hem de arkadaşlarım adına iletmiş olayım.